Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, yapımı da çok pratik bir tatlı tarifi ile geldim. Çok az malzeme kullanarak yapacağımız bu tatlı Selanik susamlısı tatlısı. Ağızda dağılan kıyır kıyır çok lezzetli harika bir şerbetli tatlı tarifi. Dokusunu da görüyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli ve az malzeme ile yapılan nefis bir tatlı. Buyurun yapımını görelim nasıl yapmışım. Bu tatlı için öncelikle şerbetini hazırlayalım. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su ile kaynatalım. İçine de bir küçük limon parçası atalım. Diğer malzemeleri de görüyorsunuz. Evdeki malzemeler hiçbiri yabancı değil göze. Bir avuç kadar fındığımız var. Bu fındık unu kullanmamız gerekiyor. Fındığı bu şekilde küçük bir el rondosundan geçirerek fındık unu elde edebilirsiniz. Onu özellikle göstermek istedim. Çünkü fındık unu kullanmamız lazım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kadar daha kaynattım ve ocağın altını kapattım. Fındık unumuz da hazırdır, görüyorsunuz. Şimdi karıştırma kabımızın içine bir adet yumurta kıralım. 2 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim oda sıcaklığında. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı kullandım. Çiçek yağı da olur. 1 veya 1,5 yemek kaşığı kadar irmik ekledim. Yarım çay bardağı, küçük yarım çay bardağı kullanıyorum. Pudra şekeri kullandım. Sadece 1 su bardağı un kullanıyorum. Karıştırmadan önce üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ekliyorum. Fındık unumuzu ekliyorum. Küçük bir çay bardağı kadar fındık kullanmanız yeterli. Bu şekilde güzelce karıştırıp yoğuralım. Şerbetimiz de hazır şu anda. Şerbetimizi bir bardak şekerle bir bardak suyu ve bir parça da limon atarak ocağa bıraktım. Kaynamaya başladıktan sonra sadece 5 dakika kadar kaynattım. Şerbetimiz o şekilde hazır oldu. Şimdi harcımızı bu şekilde karıştırdıktan sonra elimizle şeklini vereceğiz.
Böyle bir borcam kullanıyorum. Biraz yağlayalım altına yapışmasın diye. Evet, biraz sıvı yağla yağladım altına. Şimdi bu şekilde elimle güzelce yoğurduktan sonra şeklini vereceğim. Sadece bir su bardağı un kullandım. Bayağı bir tepsi tatlı çıkıyor. Gösterdiğim şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar süte ihtiyacımız var ve bir küçük pakette susam kullanacağım. Yaklaşık bir çay bardağı kadar susam. Şimdi elimle yuvarlıyorum bu şekilde ceviz büyüklüğünde. Bu tatlıyı şerbetsiz de hazırlayabilirsiniz. O kadar güzel oluyor ki ağızda kum gibi dağılıyor. Harika bir kurabiye gibi de yapabilirsiniz. Kurabiye olarak da tüketilebilir. Evet, gösterdiğim şekilde bu şekilde parçalara ayırıp elimde güzelce yuvarlıyorum. Bayağı da bereketli bir tatlı. Şimdi önce süte batırıyorum. Daha sonra da susama bulayarak fırın tepsisine diziyorum bu şekilde. Her tarafını güzelce susama buluyorum. Evet, bir çay bardağı susam hepsine yeterli geldi. Bakınız. Şimdi artık 180 derece fırında pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Evet, pişti. Mis gibi de kokular yayılmaya başladı. İnanın harika. Şimdi daha küçük bir tepsiye alacağım ki şerbet her tarafına çeksin. Daha küçük bir borcamı kullanacağım. Dilerseniz şerbet dökmeden de tüketebilirsiniz veya yarısına şerbet, yarısını da kuru bir şekilde tüketebilirsiniz çayın yanında. Nefis oluyor.
Şimdi şerbetimizi üzerine döküyoruz. Tatlılar sıcak, şerbetimiz soğuk. Bu şekilde üzerinden gezdiriyorum. Evet, bu şekilde fındıklarla, fıstıklarla süslüyorum. Gerçekten çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı tarifi. Mutlaka da denemenizi öneririm. Eğer buraya kadar da izliyorsanız ve beğendiyseniz lütfen bir beğen tuşuna basıp abone de olursanız mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Afiyet olsun.